Arkadaşlar hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımızda çekilişlerimiz var, hesap çekilişimiz var arkadaşlar. Onun haricinde sekiz yüz elli myclub paralık çekilişlerimiz var. O çekilişleri sizlere canlı yayında veriyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlarımız tekrardan başlıyor. üç yüz myclub paralarını sizlerin hesaplarınıza yatırıp top açılımları yapıyoruz. Hiçbirini kaçırmamak için kanala şu anda abone olmak. Kankam bekliyorum şu anda. Bir abone olursan bizi beş bin abone yaparsan sevinirim. Video like atmak ve yorumlara katıldım yazmanız yeterli. Bildirimleri de açıp canlı yayınlarımızda da hemen gelebilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gençler biliyorsunuz myclub parası kazanmak biraz e, zor oluyor artık almak. Şöyle ekstra kısmına gelelim. Mağazaya bir futbol parası dediğimde geçenlerde indirimdeydi. İndirim e, güzeldi açıkçası. Fiyatlar keşke hep öyle olsa arkadaşlar. Türkiye fiyatları da ekstra bir pahalı. Mesela e, benim e, Almanya'da arkadaşım var. E, sanırım e, doksan dokuz sente alıyor bir yüz otuz myclub parasını. Biz ise yirmi bir liraya alıyoruz maalesef dolar kurundan dolayı tabii ki. Bu fiyatlar yine de biraz düşebilir. Şimdi arkadaşlar Google'un kendi bir tane Play Store'a gelelim hemen. Play Store'a gelip Google anket yazın buraya gençler. Google ödüllü anketler. Bunu indirdikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu anda her şeyi silip sizin için yeniden indirdim. Mesela burada anketler var. Yeni anket mevcut. yirmi üç saat içinde sona erecek diyor. Burada ilk kurulumu yapalım. Ee, kurulumu yapmadan önce ben size örnek şöyle gösteriyorum. Ankete katıl diyorum. Ee, evet anladım dedim. En sevdiğin tatlı türü nedir diyor. İşte sallıyorum mesela. Şimdilik şurayı. Tüm anketler için Google Play kredisi vermez ancak cevaplar ürünün gelişmesine kullanılır diyor. Gençler bize burada Google Play e, parası veriyor. O parayı biz myclub parası olarak e, kullanıyoruz. Bu paraları burada biriktirip e, satın alabiliyoruz. Bakın heh, şimdi geldi. sıfır lira bakiyem var şu anda. E, tekrardan anketler geldiği zaman benim e, burada param birikecek ve buradan e, Google'ın Google'la beraber bedavaya e, myclub parası almış olacağım arkadaşlar. Gerçekten etkili bir yöntem. Çok az yavaş yavaş birikiyor ama e, myclub parası myclub parasıdır ne de olsa. E, sizler bunu bu şekilde her gün yavaş gün gün yaparak sonunda emeğinizin karşılığını alabilirsiniz gençler. Abone olmayı unutmayalım. Canlı yayınlarımızı kaçırmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.